Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 350z Driving Simülatörü arkadaşlar final bölümüne hoş geldiniz. Evet, final. Evet, şimdi şehir 2'ye gidiyoruz bugün. Şehir 2 bizi çok özlüyor arkadaşlar. Şehir 2'ye gidiyoruz derken nereye gittik lan? Oğlum ne, ben basmadım ki lan. Arkadaşlar bastım. Yanlışlıkla şehir 1'e basmışım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Arkadaşlar bugün belki PK XD videosu çekebilirim. Belki, bilmiyorum ama. Aha. Oha. Dondurma. Sen nereye gidiyorsun? Bu adamlar araba sürmeyi öğrenmiş. Şuna bak. Adam arka arkaya gidiyor. Evet. Evet. Arkadaşlar, ben kaç zamandır oynamıyorum PKXD'yi. Diyor ki en son 5 ay önce kullanıldı, yani ben 5 aydır oynamıyorum. Ve ben güncelleme de yapmadım. Güncelleme yapacağım arkadaşlar bugün. Belki öğlen atabilirim, bilmiyorum. Ya arkadaşlar Roblox videosu çok geldi. O yüzden Roblox'u bir bırakalım yani geriye.
Ben Brawl Stars Tycoon diye bir oyun buldum biliyorsunuz ki o Tycoon'u oynayacağız arkadaşlar. Onu yarın mı oynasak bilmiyorum. Onu yarın oynarız arkadaşlar. Şimdi olmaz. Selamünaleyküm. Tik tik tik. Bu arabalar nedense durmuyor. Kim varsa içinde. Allah'ım. Oha yani, oha oha. Oha ya. Artık kim oynuyorsa taş gibi araba. Öyle duruyordu ya. Hadi selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Bakalım ne olacak. İşte bu kadar. Arkadaşlar. Gerçekten mükemmel.
Oha artık, oha. Oha. Abi bu oyundan kaldırsınlar diyorum. Yani arkadaşlar, yani yoksa ben takla atıyorum abi, yani böyle bir şey hayatımda görmedim ya. 100.000 kere takla atıyoruz ya. Tamam, bir tane kişi koydu, iki kişi koydun da neden bir tanesini daha koyuyorsun yani? Başka bir sütü diyor. Ben kötü bir şey demiyorum ama yani birinci ve ikinciden sonra koyamaz ki. Mesela bu şuradan biri geçiyor arkamdan. Peki buradan neden birisi geçiyor? Aha. Yani biz burada böyle takla mı atacağız ya? Bu arabaya da koymuşlar. Pick-up'ın. Adamlar üstüme üstüme geliyorlar ya. Bu sefer ben kendim yaptım. Bu sefer ben kendim yaptım arkadaşlar. Arabaların suçu değil. Kendi emeklerimde arabanın tekerlekleri görmedim. Daha tekerlek dönüyor, arka tekerlek. Şuna bakın. Dur yukarıdan bak. Al daha dönüyor. İçindeki adama baksanıza, adam resmen ölmüş. Lan adamın göbeği mi lan şu sağdaki? Adamın göbeği çıkmış. Yok lan, o kafasıymış. Bu adamı da ben birisine benzetiyorum ama yani. Arkadaşlar bu Sefa Kındır abiye benzemiyor mu sanki? Yok lan. Ona benzemiyor.
Evet. Arkadaşlar yani böylelikle videomuzun sonuna geleceğiz şimdi. Videomuzu şu beyaz alanda bitirelim. Final bölümü olduğu için arkadaşlar. Yani uğurluyoruz. 350Z'nin final bölümüydü. Şöyle. Evet, bekliyorum. 950'yi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri tüm şekilde açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.